Ne yapacağım? Bunun bakın bir tane göz, iki göz, üç göz, dört de olabilir. Bırakıyorum ve bu gördüğünüz şekilde bunun iki gözünü toprağa gömüyorum. İki gözünü açıkta bırakıyorum ve böylece uyandığı zaman bu asma çubuğu buralardan patlıyor ve yukarı doğru çıkıyor. Ama bunun şu hale gelmesi tam üç sene sürüyor. Tam üç sene sürüyor. Bir üzüm asması genelde üçüncü yıldan itibaren meyve verir. Problem şu, e ben bunu diktim buraya. Bakın şu an göstermelik. Ben bunu buraya soktum. E şimdi bu buradan patladı. Yarın buradan tavuk geçiyor. Tavuk bunun sürgününe tık diye yiyor. Yarın öbür gün buradan köpek salıyorsunuz, koşturuyor. Bunu kırıyor. Bir sürü problem. Ne yapacağız? Benim gönlüm şunu istiyor. Üzümü diktiğim gibi böyle boylansın. Yani diker dikmez üç yıl kazanmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, böyle bir şey mümkün. İşte bu güzelliği, bu öğrenmiş olduğum ve kendi tarlamda uygulayacağım şeyi siz de görün arzu ettim. Ve bizzat uygularken size de bunu anlatmaya çalışacağım. Beni takip edin. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda tarih ve sanat tarihi videoları paylaşırken bizim hobimiz, hakikaten çok sevdiğimiz toprak, tarla, bahçe, hayvan işleriyle alakalı da böyle çok hoşuma giden, sizin de bilmenizi arzu ettiğim, belki bilenleriniz de var, onlar kusura bakmasın, bazı detayları aktarmak istiyorum. Şimdi bakın benim yıllardır derdim şu, üzüm çok severim, Manisalıyım zaten, üzüm memleketinden. Ee, Türkiye'nin farklı yerlerinde farklı üzüm dikim teknikleri var. Şimdi mesela Muş'a gittiğiniz zaman alçak budama yapılır. Niye? Kışı çok sert geçer. Alçak budama yaparlar. Kışın kar yağdığı zaman kar üzümü tamamen örter. Yıllar evvel Muş'a gittim. Dedim şu meşhur bağlarınızı görmek istiyorum. Götürdüler. Kış vaktiydi. Aradım, üzüm asması göremedim. Dedim asmalar nerede? <laughs> Talha Bey karın altında dediler. Hakikaten de öyleymiş. Tuttuk bir kaldırdık altında. E dedim bunlara bir şey olmuyor mu? Hayır dediler. Kar yorgan gibi örter. Onun için alçak budama yaparlar. Mesela Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Aksaray bölgesi. Ülkemizin en önemli üzüm mekanlarından bir tanesi. Gittiğiniz zaman eski usul budamalar vardır. Mesela Manisa. Manisa'ya gittiğinizde düne kadar orta boy askı usulü e, sardırma söz konusuydu. Ama şimdi şimdi günümüzde yüksek sardırma başladı. Yüksek sardırma eskiden bizde vardı. Ama nasıl vardı? Mesela evinizin önünde bir çardağınız var. Yazın sıcağında o çardakta gölgede oturmak istiyorsunuz ailecek. Ne yaparsanız o çardağı üzümle <clears throat> sararsınız. O üzüm asma yaprakları işte Nisan Mayıs'ta çıkar, doldurur orayı. Hem üzümünü yersiniz, hem yaprağından istifade edersiniz, hem de altında gölgelenirsiniz. Bu usul vardı. Fakat sonradan görüldü ki kışı çok sert geçmeyen iklimlerde Askı usulü sardırma çok faydalı oluyor. Yani üzümün boyunu aşağıda tutmuyorsunuz. Yüksekten veriyorsunuz. Öyle olduğu zaman üzüm havalanıyor. Artı işte böceklenme az oluyor. İlaçlanma kolay oluyor. Ee, üzüm toplama daha rahat oluyor. Yani böyle eğilmeden, bükülmeden, aralara girmeden müdahale edebiliyorsunuz üzüme. Bu usul meşhur ama çok soğuk yerlerde olmaz. Kurur, ben size söyleyeyim. Ben de bu bizim e, duvarın kenarlarını üzüm sardırarak hem perdelemede yaz döneminde hem de aynı zamanda bu boş atıl yerden istifade etmek için üzüm dikeyim dedim. Tabii işin zor yanı şu. Üzümü dikeceğiniz zaman önce kalem alıyorsunuz. Biliyorsunuz kalem alma olayını. Bilmeyenler de vardır. Onlara da söyleyelim. Mesela üzüm budanacak. Bir dal kesilecek. Kesileceği zaman bu kestiğiniz daldan üç tane göz bırakıyorsunuz bakın. bir, iki, üç göz bırakıp kesiyorsunuz. Bunun iki gözünü toprağın altına veriyorsunuz. Bir gözünü dışarıda bırakıyorsunuz. Ve bahar geldiğinde bu ne zaman yapıyorsunuz? Budama mevsiminde. Sonbahar ya da ilkbaharda üzümler uyanmazdan evvel. Bakın üzümler Mart ayının sonu, Nisan'ın başında uyanırlar, haberiniz olsun. Benim şu an bu videoyu yaptığım tarih otuz bir Mart tarihi ve korunaklı yerlerdeki üzümlerin patlamaya başladı. Ama açıktaki üzümlerimiz daha İstanbul şartlarında uyanmadı. Ama Türkiye'de şu an Antalya, Alanya falan oralarda üzümler belki yirmi gün bir ay önce patlamıştır. Yani ona da bakmak lazım. Daha bizimkiler uyanmadı, bakın gözler hepsi uyumakta. Ya şöyle bir problemimiz var. Biz bu üzümü çok sevdik diyelim. Bu arada çok sevdik dedim, bu üzüm ne biliyor musunuz? Özbekistan'dan getirdiğim, e, Fergana Vadisi'nden getirdiğim meşhur kişmiş üzümü. Hatırlayacaksınız. üç sene evvel sosyal medyada havalimanında böyle küçük küçük üç göz. Onlar bakın şimdi büyüdü, kocaman kişmiş oldu. Problemimiz şu. Şimdi üç gözü aldık. Bakın gelin şöyle. Diyelim ben buradan şu gördüğünüz yerden budama yapıyorum. Normalde bu yapmış olduğum budamada bakın bu gördüğünüz yerin şu kısmını almak istiyorum. Normalde budama ana gövde üzerinden yan dallardan yapılır ama sırf size göstermek için buradan yapıyorum. Şimdi bu kısım fazlalık, kestik. Bu çöpe atılacak. Ne yapacağım? Bunun bakın bir tane göz, iki göz, üç göz, dört de olabilir. Bırakıyorum ve bu gördüğünüz şekilde bunun iki gözünü toprağa gömüyorum. İki gözünü açıkta bırakıyorum ve böylece uyandığı zaman bu asma çubuğu buralardan patlıyor ve yukarı doğru çıkıyor. Ama bunun şu hale gelmesi tam üç sene sürüyor. Tam üç sene sürüyor. Bir üzüm asması genelde üçüncü yıldan itibaren meyve verir. Problem şu, e ben bunu diktim buraya. Bakın şu an göstermelik. Ben bunu buraya soktum. E şimdi bu buradan patladı. Yarın buradan tavuk geçiyor. Tavuk bunun sürgününe tık diye yiyor. Yarın öbür gün buradan köpek salıyorsunuz, koşturuyor. Bunu kırıyor. Bir sürü problem.
Ne yapacağız? Benim gönlüm şunu istiyor. Üzümü diktiğim gibi böyle boylansın. Yani diker dikmez üç yıl kazanmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, böyle bir şey mümkün. İşte bu güzelliği, bu öğrenmiş olduğum ve kendi tarlamda uygulayacağım şeyi siz de görün arzu ettim. Ve bizzat uygularken size de bunu anlatmaya çalışacağım. Beni takip edin. Hem size üzüm maceralarım hakkında biraz bilgi vereyim. Şimdi bakın, bu gördüğünüz üzüm bizzat benim tarafımdan beş sene önce İsviçre'den getirildi. Ben Avrupa'ya konferansa gittiğimde ya tarihi yerler, müzeler gezerim ya da tabiat parkları ya da böyle bitki alışveriş marketleri falan, o tarz yerleri gezerim. Gittiğimde İsviçre'de ben bu üzümü çok beğenmiştim. Çok iri böyle. Ha, domatlık üzümü oluyor. Tabii ki çekirdekli ama sofralık yemesi çok güzel oluyor. Tabii küçücük bir şeydi, aldım, elimde getirdim. Diktim, çok da arsız. Amerikan üzümü gibi öyle. Aldı mı gidiyor. Ama e, eğer dikkat ederseniz mantar hastalığına bulaşma meselesini, o kükürttür, şudur budur, ihmal etmezseniz <clears throat> çok güzel dev salkımlı üzümleri oluyor. Tabii o dev bir üzüm oldu. Şimdi o üzümden çoğaltmak istiyorum. Ama az önceki gibi minik kalem alır dikersem o minik kalem üç sene içinde büyüyene kadar başına bir sürü sıkıntı gelir. Ne istiyorum ben? Bir anda büyük istiyorum. Onun için bakın, bunun budanacak dallarını böyle uzun uzun budadım. Gördünüz mü? Şimdi bu uzun budanmış dalları, bunlar normalde çöpe atılacak. Yani ana gövde üzerinden geçen yıl sürgün vermiş fazlalık dallar bunlar. Bunlar kesilecek. Kesilirken iki, üç, mesela bizim Manisa Alaşehir'de yedi göz bırakıyorlar. Niye? Toprak çok verimli, iklim müsait. Üzüm o yedi gözü de besliyor. İstanbul şartlarına biz en fazla iki ya da üç göz bırakabiliyoruz. Asma üzüm ancak o kadarını besliyor. İşte üzüm memleketi, üzüm olmayan memleket. Yani hemen fark ettirir bunlar. Burada da üzüm olur ama biraz farklı. <clears throat> İsviçre üzümü ve e, bu üzümü uzun kol şekliyle dikeceğiz. Şimdi şu an beni dinleyen, bu işten anlayan bazıları eminim diyordur. Ya Talha Bey boşuna çaba harcıyorsun. Tutmaz o, kurur. Deneyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Ama bunu kafamdan icat etmedim. Bu işi uygulayan, yapan ve başarılı olan, hakikaten bu işi çok iyi bilen ziraatçilerden edindiğim bilgiyle uyguluyorum. Bu İsviçre üzüm, bunu bugün dikeceğiz. Bir de böyle gelin. Bakın burada iki türlü üzüm var. Renklerinden anlıyorsunuz zaten. <clears throat> Bu üzümlerden bir tanesi şu koyu renkli olan. Bu benim rahmetli Şerafettin dedemin Manisa Demirci'deki tarlasından. Çok severdi bu üzüm. Bizim de bütün çocukluğumuz bu üzümün gölgesinde geçti. Orada küçük bir havuz vardı. Havuzun üstünü sarmıştı bu.
Kadın parmağı üzümü. Kadın parmağı. Ben ta Demirci'den, dedemin tarlasından ondan da çubuk getirdim. Büyüttüm, bir tane büyüdü. Kocaman. Ama şimdi amacım tarlada duvarın dibinde de çoğaltmak istiyorum bunlardan. <clears throat> Ondan bakın görüyorsunuz. üç tane kol var. Bu kolları böyle uzun uzun dikeceğiz. Bakalım olacak mı, tutacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ben de sizinle paylaşacağım. Ben bakın detay budama da yaptım bunlara, görüyor musunuz? Şöyle yakından detay budamaları falan görüyorsunuz üzerlerinde. Bakalım tutup tutmayacağını anlayacağız. Bu da kadın parmağı. İsviçre üzümü bir. Kadın parmağı iki. Asıl gelelim hikayeye. Şimdi diyenler vardır. Ya üzümün de hikayesini anlatıyorsun ya. Vallahi anlatıyorum. Şimdi <clears throat> bakın. Gelelim şunun hikayesine. Bundan tam yedi sene önceydi. yedi sene önce e, Eminönü'ne gittim. Biliyorsunuz Eminönü'nde çiçek pazarında meyve de satılıyor. Böyle asma kökleri de satılıyor. Ve uğradım bir dükkana. Ben işte üzüm alacağım. Ama dedim kadın parmağı istiyorum. O zaman daha bu size az önce gösterdiğimi getirmemiştim. Dedemin bahçesinden kadın parmağı üzüm. Çekirdekli oluyor, iri oluyor biliyorsunuz. Onunla hafif söbe bir üzümdür o. Bana kadın parmağı üzüm diye tuttular yedi sene önce. Şöyle e, torbanın içinde köklü, tüplü yani bir üzüm asma çubuğu verdiler. Yeşillenmiş, uyanmış. Ben onu getirdim, diktim. Tabii biraz büyüdü, biraz daha büyüdü. Üçüncü senesinde iki salkım üzüm verdi. Yan komşum da rahmetli, çok kıymetli bir e, hocamız. Böyle ziraattan falan çok iyi anlıyor. Ondan sonra salkımın bir tanesini kopardım, gösterdim. Baktım söbe bir üzüm. Hafif pembeleri var. Ama kadın parmağı gibi böyle çok iri değil. Dedim ya bu kadın parmağı üzüm diye aldım ben bunu ama bu kadın parmağı üzümü değil. Ama ne olduğunu bilmiyorum. O rahmetli e, ziraattan anlayan hocamız baktı şöyle. Dedi ki bu dedi alyanak çavuş dedi. Şimdi çavuş üzümü duymuştum. Bizim Bozcaada'da falan var. Tam yuvarlak oluyor. Çok güzel bir üzümdür. Mükemmeldir. Ama tabii ihracatı yoktur. Onu kopardınız mı yiyeceksiniz. Kopar, kasala, gönder. Üç gün sonra pazara falan o alyanak çavuş bozulur. Olmaz yani. Onun için pazarlarda o üzümü çok göremezsiniz. Ee, o normal çavuş. Ondan var bende. Bu alyanak çavuş dedi. Pembe. Nasıl güzel bir üzüm. Kokulu. Bayıldım. Yani normalde Eminönü'nde orada bu işi yapanlar belki bilerek belki bilmeyerek bana farklı bir üzüm verdiler. Yani kadın parmağı değildi verdikleri üzüm. Ama açık konuşayım, hem ben hem eşim aynı düşüncedeyiz. Dünyada bugüne kadar yediğimiz bizce en güzel üzüm alyanak çavuş. Çok hafif çekirdeği var, hiç rahatsız etmez. İncecik kabuğu var, kokulu. Söbe, söbe deriz biz. Hafif böyle oval.
Ama mükemmel bir üzüm. İşte alyanak çavuşumuz burada. Bu gördüğünüz uzun kol sistemiyle dikeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Hadi buyurun hep beraber uygulamayı görelim. Şimdi ne yapacağız? Önce benim bir tane kol kesmem lazım. Ee, bunlar kesilmiş kollar. Hadi buyurun şuradan bir tane kol keselim. Şimdi bak burada bir tane fazlalık kolumuz var. Şu kolu aldık. Şu kolu aldık. Bu fazlalık bir kol. Yani gözünü bıraktık orada. Üç göz. Bıraktıktan sonra bu kolu alıyoruz. Şimdi buna şöyle, evet tamamdır. Bakın gördünüz. Uzun kolu çıkardık. Bunun dibinden kestiğimiz yerde üç göz bıraktık. O üç göz oradan patlayıp devam edecek. Asmaya hiçbir zarar vermedik. Bu zaten çöpe atılacak. Atılacak kısmı şimdi dikeceğiz. Gelin görelim nasıl dikiyoruz, neler yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk dikimi alyanak çavuşla yapalım. Şimdi şuradan uzun ayırdıklarımızdan bir tane alalım. Şimdi bakın, işi bilen var, bilmeyen var. Ben hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatacağım. Onun için kimse kusura bakmasın. Üzümü dikerken yönüne çok iyi bakmanız lazım. Bilmeyen, acemi bir insan bunun yönünü şaşırır. Yani bu alt kısmı toprağa sokacağına üst kısmı toprağa sokar. Ha, oradaki gözler gene köklenir mi? Köklenir. Ama tabii ki problem olur. Onun için bakın görüyorsunuz. Şimdi burada püf nokta ne? Püf noktamız şu. Püf noktamız şu. Bunu normalde kısa dikmek varken uzun diktiğimizde bunun tutması için bunun altmış santimini toprağa gömeceğiz. Hem de yatay vaziyette. altmış santim. Şöyle baktığımız zaman bunun altmış santimi ne kadar? Şu kadar. Burayı dikerken de ne yapacaksınız? Elinize bir çakı, maket bıçağı neyse alacaksınız ve bunun gövdesini yaralayacaksınız. Her yerine çizikler atacaksınız. Neden? Köklenmeyi teşvik etmek için. Bu çizdiğiniz yerlerden kök çıkacak. Bakın görüyorsunuz. Evet, şu an bir otuz santim yaptım. Biraz daha yapalım. Gözleri ellemiyorum.
Evet. Gözler yerinde duruyor. Tamamdır. Şimdi bakın bu kadar bir yerini yaraladım. Çizdim. Gözler. Şimdi biz bunu toprağa gömeceğiz. Ama toprağa böyle dikine kazıp gömmeyeceğiz. Yatırarak gömeceğiz. Yatırır vaziyette. Bu hem gözlerden hem çizdiğim yerlerden kök çıkacak. Hadi buyurun. Şimdi yerimizi de hazırladık. Hemen açalım burayı. Yatay kazıyoruz. Yatay vaziyette. Hı. Evet. Gayet güzel oldu. Çok derin yapmaya gerek yok. Bakın şu şekilde yatırıyoruz. Solucan gübremizi de alalım. Şöyle yakından alalım. Gayet güzel. Yeterli. Bakın solucan gübresi de bunun kök üretimini teşvik edecek. Şimdi kapatalım üstünü. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rezzak. İnşallah Rabbim bol bol ürün verdirir. Besmele'yi çektik. Allah'ın Rezzak ismini andık. Güzelce sıkıştırdık. Bugün hava yağacak gibi duruyor. Hava yağarsa sıkıntı yok. Yağmazsa sulayacağız tabii ki. Şimdi bunu ne yapacağız? Yukarıya bağlayacağız. Bu çok önemli. Bunu böyle bağlayacağız ve gövde de sağlam olsun diye. Bağlamayı tam tepeden yapmayın. Başıma geldi. Oluyor burada bir köpek geziyor ya da bir insan dolaşırken takılıveriyor, kırıp geçiriyor. Yani gövdenin sağlam olması için sararken gözlere dikkat edelim. Gözlere bir zarar gelmeyecek şekilde saralım. Bu bağladığınız yerleri sonra ay ay kontrol edin. Yaz dönemi. Çünkü bu üzüm ileride büyüyecek. Tuttu diyelim inşallah. Büyüyecek. Büyüdüğüne bu gövde kalınlaşır. Bunları unutursanız bunlar gövdesine sıkar. Onları da daha önceleri yaşadık yani. Çok dikkat etmek lazım. Evet, gördüğünüz gibi boylu bir şekilde üzümümüzü diktik.
Gübresini koyduk, çizdik. Bütün aşamaları gördünüz. Bu şekilde artık bekliyoruz. Bundan bir hafta on gün sonra İstanbul'da üzümler artık uyanmaya başlayacak. Açıktaki üzümler, soğuklar geçiyor. Havalar artık on beş derecenin üstüne çıkıyor. Uyandığı zaman bu da uyanma e, emaresi gösterecek. Canlı bir dal bu çünkü kuru bir dal değil. Oradan kök verecek. Buradan patlamalar yapacak. Tabii sizin yapacağınız şey şu. Bu eğer tutarsa her gözden patlama yapacak. Bu alttaki gözlerden ziyade üstteki gözlerin büyümesini biz istiyoruz. Buralardan büyüsün, buralardan kol atsın, sağa sola gitsin, bunun olmasını istiyoruz. E tabi bunun olması için de gücünün üstü olması lazım. Yani kollarının. Bu kolları mütemadiyen kırmanız lazım. Ama baktınız yukarıda hiç göz çıkmıyor. Olur. Buradan ortaya kadar kurur. Sadece alttan göz verir. O zaman alttaki gözleri kırmayıp oradan yukarı yürüteceksiniz. Yani deneyeceğiz. Bunun bu konuda deneme yapıp başarılı olan ziraatçilerimiz var. Onlarla görüştüm. İnşallah bizim arzumuz da o. Başarılı olursak en az iki, iki buçuk, üç yıl kazanmış olacağız. Sizler de deneyin. Vakit kazanmış olarak çok sevdiğiniz üzümlerden çok daha kısa sürede boylu üzüm üretmiş olun inşallah. Çok teşekkür ederim. Selamlar, saygılar.